Vallahi ne diyeyim bu konuda? Ben sadece e, şu anki hükümetin e, bu işi başarabileceğini düşünüyorum. Ma Maliye Bakanlığı'nı da tanımadığım için onun hakkında bir şey diyemem.
Önümüzdeki yıl ekonominin iyileşeceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki. E, ben kendim yurt dışında yaşıyorum. Ben şöyle bir Avrupa geneline baktığım zaman Avrupa'dakiler e, Türkiye'den daha kötü durumda olduğunu görüyorum. Örneğin e, yapılan yolları, köprüleri, otobanları gördüğünüz zaman Türkiye'nin önde olduğunu görüyorum, fark ettim yani. Yani yurt, ben kendim Almanya'dan geliyorum. Almanya'daki yollar şu anda e, berbat bir durumda. Türkiye'nin yollarına baktığın zaman ücretli ama on numara bir e, yollar var yani. O hem de e, milletin e, e, bazı ko- konuşmalarda görüyorum, bazı yorumlarda. Yok açız bilmem neyiz. Valla e, restoranlarda, kafelerde oturacak yer yok. Türkiye aslında şu anda e, ekonomik krizi çekmiyor yani. Bu algı gibi gibi bir şey yani benim görüşüm. Yani ben bunu dışarıdan baktığın zaman öyle görüyorum yani.
Peki siz ekonomik olarak kendinizi rahat hissediyor musunuz?
Yo, ben rahatsızlık etmiyorum. Ben hanım da emekli. Biz geçiniyoruz rahat. Ha, e, ben de yurt dışından emekliyim. Benim Almanya'daki maaşım yetmiyor. Mesela bin beş yüz euro alıyorum. E, oraya e, kira ödüyorum. Arabanın vergisi, zat, zurt, sigortası derken hiç e, yetmiyor. Buradakiler de e- yani dünyanın çapında e, emekliler e, sıkıntı çekiyor. Yani sadece Türkiye'de yok yani. Yani asgari ücreti e, aslında az ama e, aslında yani evi varsa, arabası yoksa rahat geçinebilir yani. Ben bunu fark ettim. Yani e, kira ödemiyorsa, sadece elektrik, su ödüyorsa yani ödeyebilir yani. Sorun değil yani. Yani rahatlıkla geçinebilir yani. Yani tabii ayağını yorgana göre uzatması gerekiyor. Yani e, gidip her akşam e, e, sabahtan akşama kadar kafede otursa yetmez. <laughs>